Bağırsaklarımızı korumak için bilgiler. Bağırsaklarımızı korumak, genel sağlığımız için kritik öneme sahiptir. Sindirim sistemimizin bu merkezi organı, yiyecekleri enerjiye dönüştürmekten, bağışıklık sistemimizi desteklemeye kadar birçok hayati görevi yerine getirir. Bağırsak sağlığını korumanın temel yollarından biri, dengeli ve lif açısından zengin bir beslenme düzeni benimsemektir. Meyveler, sebzeler, tam tahıllar ve baklagiller gibi lifli gıdalar, bağırsak hareketlerini düzenleyerek kabızlığı önler ve bağırsaklardaki iyi bakterilerin çoğalmasına yardımcı olur. İşlenmiş gıdalar, aşırı şeker ve doymuş yağlardan uzak durmak da bağırsak iltihabını azaltmaya ve bağırsak florasının dengesini korumaya yardımcı olur. Probiyotikler ve prebiyotikler de bağırsak sağlığı için önemli bileşenlerdir. Probiyotikler, yoğurt, kefir, turşu gibi fermente gıdalarda bulunan faydalı canlı bakterilerdir ve bağırsak florasını zenginleştirirler. Prebiyotikler ise bağırsaklardaki iyi bakterileri besleyen liflerdir ve soğan, sarımsak, muz, kuşkonmaz gibi gıdalarda bulunurlar. Bu iki bileşeni beslenme düzeninize dahil etmek, bağırsak mikrobiyotasının çeşitliliğini ve sağlığını destekler. Böylece sindirim sorunlarını azaltır ve bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Yeterli miktarda su içmek de bağırsak sağlığı için göz ardı edilmemesi gereken bir faktördür. Su, yiyeceklerin sindirim sisteminde daha kolay hareket etmesini sağlar. Dışkının yumuşamasına yardımcı olur ve kabızlığı önler. Ayrıca, düzenli fiziksel aktivite de bağırsak hareketlerini teşvik ederek sindirim sisteminin daha verimli çalışmasına katkıda bulunur. Stres yönetimi de bağırsak sağlığında büyük bir rol oynar. Çünkü stres, bağırsak hareketlerini ve bağırsak florasını olumsuz etkileyebilir. Meditasyon, yoga veya derin nefes egzersizleri gibi stres azaltıcı teknikler uygulamak, bağırsak beyin ekseni üzerindeki olumsuz etkileri hafifletebilir. Sonuç olarak, bağırsak sağlığını korumak sadece beslenme alışkanlıklarımızla sınırlı değildir. Aynı zamanda yaşam tarzımızın bir bütününü kapsar. Lifli ve fermente gıdalarla zenginleştirilmiş dengeli bir beslenme, yeterli su tüketimi, düzenli egzersiz ve etkili stres yönetimi, bağırsaklarımızın sağlıklı ve fonksiyonel kalmasını sağlar. Bu adımları uygulayarak sindirim sistemimizi destekleyebilir, genel sağlığımızı iyileştirir.